Seri gel ama video çekiyorum şu an.
Okey, bağlandım. Bakalım. Aa, hakikaten girdi.
Selamun aleyküm.
Merhabalar. <chuckles>
<laughs>
Selam.
Gel lan buraya. Herkese selamlar. Biliyorum biraz olmadık yerde bir anda ortaya çıktı bu video. Hani ne zamandır konuşarak video çekmiyordum o bakımdan. Ancak sizinle paylaşmak istediğim Half-Life ve tüm Gold Source oyunlarını ilgilendiren önemli bir gelişme vardı. Ve bunu göstermenin en iyi yolunun video çekmek ve anlatmak olduğuna karar verdim. Bu arada mikrofon ve video kalitesi biraz 2014-15 yılına zaman yolculuğu yaptırmış olabilir. Kusura bakmayın. Uzun bir süredir şehir dışındayım ve yüksek lisans öğrenimime devam ediyorum. Haliyle elimde sadece ofis bilgisayarı kıvamında bir şey mevcut. Açıkçası edit yapabildiğime bile şükrediyorum bu süreçte. Çünkü Half-Life 2 bile kasıyor bu bilgisayarda. Neyse, daha çenem düşmeden esas konuya geçeyim. Geçen hafta Half-Life'ın 25. yıl dönümüne özel büyük bir güncelleme geldi. Bu güncellemede değerlendirilmesi gereken birçok detay mevcuttu. Bu detaylardan biri de birkaç gün sonra gözüme çarptı. Steam Networking. Şimdi bunu ilk başta şey zannettim. Hani Steam arkadaş listenizde bir arkadaşınız oyundayken atıyorum hangi map'te olduğu, ne yaptığı bazen yazar ya atıyorum CSGO'da maça girmiş onun bilgisi yazıyor. İşte kaç kaç olmuş. Ben bunu da hızlıca okuduğum için o tarz bir şey zannettim. Alakası bile yokmuş. Yani belki alakası olabilir de olay bununla sınırlı değil. Steam Networking, Half-Life'ın güncelleme not sayfasında yazana göre oyunculara direkt bir sunucu kurma ve istediği herkesle oynama imkanı veriyor. Yani anlayacağınız yok port forwarding, yok modem curting, server kiralaying, bunlara artık hiç gerek kalmamış. Tek bir tıklama ile sunucumuzu kurup arkadaşlarınızla oynayabiliyor ve sunucunuzu internet browser'da dahi gösterebiliyorsunuz. İnanmıyorsanız bakalım.
Okey, bağlandım. Bakalım. Aa, hakikaten girdi.
Selamun aleyküm.
Merhabalar. <chuckles>
<laughs>
Selam.
Çekil lan.
Oba!
Al bunu ye. Aman. Nereye gittin lan? Ananı. Ne oldu lan orada öyle? Bir şey patladı ama. Mouse'u şeyi.
Oğlum! Beklemiyordum hareketi. <laughs> Bu arada az kalsın bir detayı unutuyordum. Ping ve paket kaybına dair birçok test de gerçekleştirdik. Ve şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki kablosuz bağlantılı bir internetle oynamama rağmen birçok kez sunucu kurdum ve aldığımız geri dönüş çok iyiydi. Neredeyse hiç lag olmadığına dair gözlemimiz oldu.
El bombası nerede ya? Hah, burada mı? Wow. <laughs>
Ping'in 85 var mı kasma böyle çok?
Yok.
Gördüğünüz gibi. Ayrıca bunun yanında bir güzel haber daha var. Bu olay sadece Half-Life ile de sınırlı değil. Tüm Gold Source tabanlı oyunlara bu destek geldi. Evet, doğru tahmin ettiniz. Counter-Strike 1.6, Team Fortress Classic, Day of Defeat, Ricochet, Deathmatch Classic ve daha fazlası artık bu şekilde oynanabilir durumda. İnternet kafe günleri artık evimize geldi. İnternet kafedeymiş gibi hissettim kendimi lan. Ananın. Abi ne yapıyorsun? Komando musun sen? <laughs> Allah Allah ya. Tamam, bu oyunu sen daha iyi oynuyormuşsun anlaşıldı. Bakalım sonucum gözüküyor mu?
At
Evet gözüküyor.
Geldim.
Black and Service. Sen kendin mi joinladın?
Aynen. Oğlum çok iyi ya. Tüm eski oyunları oynayabiliyorsak. Hangi takımdasın?
Evet.
Ha, Blue'daymış. Ha, Red'e geç.
Blue'dayım, Red'e gel. Ortada buluşuruz. Amına. <laughs> Grenade mi var yeşil?
Gol. <chuckles>
O zaman Erkan abi masa 12 50 kuruş uzat.